Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız biz de iyiyiz. Uzun zamandır video çekmiyorduk arkadaşlar. Tekrardan yeniden merhaba. <laughs> Ee, bizi çok soranlar olmuş gerçekten. Hepinizden çok teşekkür ederim. Sağ olun. Instagram'dan da olsun. Ondan sonra e, YouTube'un yorumlarına da olsun. Hepiniz yazmışsınız. Neredesin Hümeyra, merak ediyoruz diye. <clears throat> Evet arkadaşlar, biz bugün e, Yusuf'la kerme çıkarmaya geldik arkadaşlar. Orayı mı çıkaracak? Şu yeşil yeri değil mi? Yeşil yer değil mi? Aman pardon, mavi. Arkadaşlar şöyle Gamber'le gitmeden önce zaten Yusuf'lar Gamber'i şöyle döndürdülerdi de burası değil herhalde Gamber'le Yusuf'un yaptığı yer. Baksanıza burada bile var yani. Kerme. Bu. Yanımıza su getirdik arkadaşlar. Tripodumu getirdim. Size video çekebilmek için. Ee, merak edenler için tekrardan atmak istedim. Ee, zaten bayağı da canım istemiyordu arkadaşlar. Yorumlar olsun, şeyler olsun. Gamber'in ikisini çıkardığı yer var ama.
Evet.
Hmm.
Gamber'den eser bırak artık.
Yazık kardeşimden.
Çekiyormuş.
Çekemem ki ama video çekiyorum. <laughs>
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız elhamdülillah çok şükür. Bizleri sormuşsunuz. Sağ olun, Allah razı olsun. Dün bir tane daha takipçi denk geldi biliyor musun?
Vallahi nerede?
Şeyde yok Harpınar Başkanı geldiydin mi?
Ha he.
Oraya. Bana çiğ su getirdiydin mi?
He he.
Oraya geziyorlarmışmış. Biz seni tanıyor dediler.
Ne?
Çiğne bakıyor dediler.
Videoya.
Ben de sağ olun, Allah razı olsun dedim. Ondan sonra ben pek tanıyamadım. Bir bizim köylü de tanıyor seni dedi. Biraz tanır gibi olurum dedim. Biraz tanıyamadım. Görmediğimden bilmiyorum dedi. Ondan sonra o da gayrı. Teşekkür ederim. Ondan sonra gitti.
Nereye çıkaracak bunları?
Şuraya
Sağ olsunlar. Gerçekten çok soranımız oldu işte. Hümeyra video çekmiyor mu? Çekti. Gerçekten düğünde de arkadaşlar.
şöyle geleceğim, şöyle dökeceğim.
Ana.
Daha da zaten vurmuş da iki üç gün böyle
Arkadaşlar bu da çıkmış.
bir çek.
Yusuf çıkmış.
Ne oldu? Ne çıkmış? Ama
Evet arkadaşlar durun. Bunları bir halledeyim, ondan sonra geliyorum ben. Evet arkadaşlar, kameramızı koydum şöyle. Ee, Yusuf şu an dolduruyor arkadaşlar da. Bana da şu irileri al dışarıya götür diyor.
Ee, evet arkadaşlar, konuşmam da yarım kaldıydı. Onları da anlattım. Ondan sonra da ben de başlayayım çalışmama. Bugün burası çıkacak. <laughs>
Çıkar çıkar bitir.
Biter canım. Bunda ne var da?
Bura böyle bitecek.
Ha?
Aman bir düş. Bura böyle bitecek.
Daha bunları çıkarttıktan sonra da iki üç günde böyle duracağım arkadaşlar dışarıda. Ee, şunları bana de bunlar geri kırılıyorlar ki. <laughs> Evet arkadaşlar, ee, işte dediğim gibi düğünde falan takipçilerimizi gördük. Ondan sonra işte e, Hümeyra seni seviyorum ama artık videolarını göremiyor falan. Ee, bir bayağı on on beş gündür falan video çekmiyordum arkadaşlar. Çekmememin sebebi de
Ya nereye atıyorsun? Dolar hemen öyle.
dolsun ya. Elime aldıydım.
Durmadan elabam çıkaracak.
Elime aldıydım ya onun için.
Aha.
Çekmememin sebebi de arkadaşlar e, işte çok e, konuşuluyor. İşte azıcık bir şey yaptığında illaki bir eleştiri oluyor. Tabii ki olur. Eleştirilere biz tabii ki açız ama daha kötüsü de oluyor arkadaşlar. Sizin görmediğiniz e, daha kötü eleştiriler de oluyor. O yüzden biraz kafamı dinlemek istedim. Video çekmek istemedim. Ee, bir de bu sıralar düğünler vardı arkadaşlar. Düğünlere gittik. İşte düğünde de Hira'mızı gördük arkadaşlar. Ee, küçüğümüz. Bizi görün böyle, hatta bir video var arkadaşlar. Onu belki size koymaya çalışırım. Ee, YouTube'un bir yerine. Ee, tam düğünü çekiyordum arkadaşlar. O sırada da Hira karşımızda. İşte tam bize bakıyor. Yusuf da yanına çağırdı artık. Sonra sen Yusuf abi değil misin? Bu da Hümeyra abla falan. Ondan sonra o da bizi tanımış. Ee, Adem abiydin değil mi?
Evet.
Adem abinin kızı. Fransa'da yaşıyorlar arkadaşlar. Ee, işte Fransa'da seni annem babam hep izliyorlar diye böyle söyledi. Sonra annesini çekiştiriyor, babasını çekiştiriyor oyunda. Zorla annesini getirdi arkadaşlar. Oyundan çıkardı yani. Ee, Hira'nın sayesinde onlarla da tanışmış olduk. Ee, sonra Dursun halamız var. Ee, Arzu nenemizin kızı. Gerçekten o da çok iyi bir e, halamız. Buradan da onlara selam olsun Adem abigile. Ondan sonra Dursun halaya. Ee, sonra benim yanıma gelip işte senin sayende üç kilo verdik Hümeyra abla diye e, gelenler var. Ondan sonra sağ olsunlar hepsi, herkes gerçekten sevgisini gösterdi. Instagram'da, e, YouTube'da yorumlara yazanlar oldu işte Hümeyra e, seni tanıyor, takip ediyor, özlüyor, artık videonu çek falan diye. Sağ olun, Allah razı olsun, bin kere razı olsun. Sonra bugün dedim işte e, kerme çıkarmaya gidiyor. Hem Yusuf'la video çekerek hem de e, biraz açıklama yaparız. Yani konuşuruz, sohbet ederek.
Öyle oldu arkadaşlar. Birkaç gündür aslında video çekmeye yöneliyorum arkadaşlar. Başını çekiyorum, sonu gelmiyor. O yüzden de artık o başları e, diğer zamanlara ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi ben başlayayım video çek, aman e, şunları çekme. Tilini oraya mı koyacağım Yusuf? Ama onu oradan çeksem ben nasıl geçeceğim ya?
He he. Dur biraz aç orayı.
Daha şurada da var herhalde.
Ne diyor var?
Şu içeri dışta şurada.
He.
Onun adı şey yaptım ya. Oralar falan da hep kerme arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Biraz yorumlar beni e, şey yaptı. Biraz dediğim gibi aile sorunlarım vardı. Böylelikle her şeyi çözdük. Tamamen tekrardan sizinle birlikteyiz. Bundan sonra kimsenin yazdığına e, önemsemeyeceğim arkadaşlar. Ben hayatımı istediğim gibi yaşayacağım.
Hadi.
Siz e, nasıl isterseniz öyle yazın. Ben kendi istediğim gibi yaşayacağım. İster annemin orada, ister kendi evimde. Nasıl yapmak istersem. <laughs> Aa, şöyle. Nevada annemin yanında arkadaşlar. Biz kerme çıkaracak dedik. Annemin yanında. Bunlar hepsini oraya götürüyorum. Oraya mı döküyorsun sen de?
Ne? Şuraya koyacağım bak işte. Ya bu til olsun orası çok.
Ha?
Fark etmez, bırak kenara koydum.
Sabah erkenden kalktım arkadaşlar. Ee, çamaşırlarım vardı. Çamaşırlar serdim. Yusuf geldi. Buraya geçtik. Yusuf bunlar nedir? Çıkar mı diyor. Parayı.
Çıkar çıkar.
Ay.
Ne? Ben şu ne?
Haydi. Yapacağım inşallah.
Büyük ki gelmiyor.
Tamam da ben alım onları. Aha. Ay bu böyle var.
Şunu şu elime
Şu.
Oo. Çiğsek de öyle süpürseydin ya. Şimdi tozla dumanın içinde koydun bizi.
Tamam.
Ben biraz toplamaya kalkarsam bura bitmez. Burayı toparlayayım mı?
Evet.
Arkadaşlar şöyle bitirdik. Süpürdük. Çıkıyor arkadaşlar. Yusuf <laughs> örümcek ağlarına kadar aldı. <laughs> Ta öbür taraflara uzandı aldı vallahi, helal olsun. Boy olmak öyle diyorum. Uzun boylu olmak. Bitirdik. Hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Tabi bu samanlar yine de arada derede olan pasaklar normal arkadaşlar. Tertemiz yapamazdık. Ama eskisinden güzel oldu. Şimdi gidiyor arkadaşlar. İşimiz bitti çok şükür. Şöyle dizdik canlarım bunları buralara. Kermelerimizi.
Da daha orada var mı yok mu bilmiyorum. Bura kimin ne Yusuf?
Hı?
Hı?
Çıkarıyor mu?
Burayı da.
Evet.
Öbür tarafa mı kalmış?
Nereye kalmış?
Şu taraf.
Bilim ağırdı bıraktım.
Ha. Ben de orası, sadece orası diyorum.
Bilim ağırdı diyor.
İyi.
Hı?
Sadece orası zannediyorum.
Hadi kendimizi çıkarıp.
Şu nasıl büyükmüş bu.
Neden çıkardım işte onu çıkardım bilim ağırdı işte.
Ha.
Kaldırabilirsem kaldır getir.
Ben nasıl getireyim onu?
Niye?
Çok büyük.
Hadi. İşte koy bakalım.
Benden bu kadar abisi, ben öldüm bittim. Arkadaşlar bilmiyorum ben burası böyle olur. <laughs> Yoksa gelmezdim. Şaka şaka.
O direkten ağrısı bizim, tamam mı? Bak bunu
Hangisi?
bunu koydum gel.
Tamam.
Tamam.
İyi. Şimdi bunların neyi?
Çıkarıyor işte.
Şurası bizim. Bura.
Burada bizim.
<laughs>
Kocaman aşkım. Buldun.
Ee,
Oo, kaç kız. Kaç. Şuraya yakın.
üç ay mı? <laughs> Üç ay yakan onu der arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar şimdi daha çok çıkardık. Diğer e, mavi çadırlı yeri de çıkardık. Şimdi Yusuf aynı yap boz bozar gibi <laughs> arkadaşlar. Hoşuna gidiyor. Burayı da çıkarıyor. Orada da poşet varmışmış.
O da ya.
Ne mi? Ben bilmiyordum yandığını. Evet arkadaşlar burayı da söktük. Şurası da şöyle arkadaşlar. Aynı L şeklinde. Oval bir şekilde çıkardık burayı. Şuradan da daha bir motor çıkar diyor arkadaşlar. Çünkü çok kalın burası. Bayağı ayağımızın şişi kadar var boyu. <laughs> Burayı da e, birine verecek arkadaşlar. Onların da yakacakları olsun diye. Bilirsiniz arkadaşlar, yardımlaşmayı biz severiz. Yardım etmeyi de severiz. İnşallah beraber olup e, burayı da çıkarıp o arkadaşlara verecek. E, o yüzden burayı tamamen temizlemedik yani arkadaşlar. Öyle süpürmedik. Onlar bir çıkarsınlar. Ondan sonra e, biz de burayı temizlerik. Şimdi Yusuf dediğim gibi arkadaşlar dayanamadı. Burayı da çıkarıyor.
Yarın annem diyor e, ekmek aman ekmek gider çörek gider diyor. Kerme aramasın. Esas annemin de bittiydi arkadaşlar. Bir şey kalmadıydı yani kerpiçimiz kalmadıydı. Kerme çıkarıyor arkadaşlar. Kendi annemle birlikte ortaklaşma burası. Annem Neva'ya baktığı için gelemedi. Sağ olsun annem. Neva'ya iyi bakıyor arkadaşlar. Neva'mız da büyüdü. Az da olsa on gün fark ediyor arkadaşlar ister istemez. Yusuf öyle atma. Kurumaz ama.
Gönderdik.
Tamam. Niye öyle atıyorsun? <laughs> Şöyle. <laughs> Öyle at. Haydi gidelim gari ya. Yeter burası.
Hadi.
Ama onları oraya koy geri yerine.
Neleri?
Oraya. Bak. <laughs> Tamam yeter diyor. Tam bura inceymiş.
Çıkmaz.
Çıkmıyor. Şu taraf var da.
Nereye? Orada taş diyor öyle oldu. Çıkar çıkar.
Ama taş orası da işte. Haydi. Az buçuk çıktı. Evet arkadaşlar biz gidiyoruz. Bunları da koyalım yerlerine. Bugün de büyük bir iş başardık arkadaşlar. <laughs> Buraları temizledik. Çıkardık. üç beş on günde burada duracak arkadaşlar. Çok değil de üç beş gün. Çünkü sıcaklar var zaten arkadaşlar. Hemen e, kurur. Dün de yağmur atıştırdı ama bakalım inşallah bir şey olmaz. Sonra da e, telizlere koyup. Ay Yusuf bunları, şunlar büyük ya, bunlar kıracak mı?
Evet.
Değil mi?
Böyle götürün orada kıran.
Oraya bizim mandıra almaz ki. O kadar şey kendi evimizde mandıra yani. Neyse arkadaşlar. Burası kuruduktan sonra bunları telizleyip koyacak inşallah. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar biz geldik. İşimizi bitirdik.
Ne? Ağır mı geldi? Gelin çıkar ya. Çıkar ya. Sen neymiş ya? Kocaman oluyorsun da ağzını etme. Ne? Ne?
Çoraplarına bakın arkadaşlar.
Ne bu? Baba da bak. Babam. Ne? Ne oldu?
<laughs> <laughs>
Ne oldu?
Arkadaşlar Neva bile kirletmiş ayağını diyorum. Şurasında pembelik var.
Bir şey diyelim şey.
Hmm.
Nereye diyedi ayağı? Nereye yürüdün gittin sen? Yürüdün mü? Çıkar, çıkar, çıkar. Gel. Yapma ya. Ne? Ne? Ne?
Bak hemen telefona bakıyor. <laughs> Annem de yemek yapıyor arkadaşlar.
Git.
Bize yemek yapacağımmışmış. Oraya getireceğim diyor. Gelmeseydiniz diyor. <clears throat> Pilav yapıyor, salata yapıyor.
Git. Git.
Elimizi ayağımızı yıkadık geldik arkadaşlar. Yemeğimizi yedikten sonra da banyo yaparız.
Git. Git.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Sen nereye ya?
Evet arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Neva'yı banyo yaptıracaktık arkadaşlar. Ama maalesef Neva uyudu. Bilmiyorum belki de yaptırır mı yaptırmaz mı. Uyuyor bakalım. Uyusun. Ben de televizyona bakıyordum. Annem de Neva'nın suyunu dolduruyor arkadaşlar ama uykusu geldi, uyudu. Evet canlarım, bugünlük videom böyle olsun. Sizlere kendimi anlattım, açıkladım. Kendinize dikkat edin. Devamı gelir mi gelmez mi videonun bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım nasip kısmet. İnşallah çekeriz. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.